Hmm. Selam millet, nasılsınız? Stüdyo güzel olduğunu düşünüyorum. Yani bilmiyorum çok net görebildiniz mi ama artık bu Covid on dokuz pandemisinden dolayı evde bir stüdyo kurmaya karar verdim. Stüdyo, çalışma ofisi, artık hepsi bu odada yer alıyor. Bugün bahsedeceğim konu tabancaların üzerindeki red dot'ların avantajları ve dezavantajları. Videoya geçmeden önce size de bir soru sormak istiyorum. Nedir? Sizce tabancanın üzerine takılan red dot atıcıyı hızlandırır mı yoksa yavaşlatır mı? Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Intro aksın, anlatalım. Şimdi mekanik nişangahlar İkinci Dünya Savaşı'nda ilk olarak kullanılmaya başladığı zamandan bu zamana onlar da kendi içinde çok ciddi bir şekilde evrimleşti. Tabancalar üzerinde ilk mekanik nişangah M dokuz modeliyle piyasaya çıktığından beri neredeyse üretilen her tabancanın üzerinde gez ve arpacığın olduğu mekanik nişangahları kullanıyoruz. Bunun da nedeni şu bence. Satın aldığımız neredeyse her tabancanın, dolayısıyla mekanik nişangahlar bizim için vazgeçilmez olabilir. Ancak yıl iki bin yirmi biz nasıl kendimizi geliştirmeye devam ediyorsak endüstri de kendisini geliştiriyor ve bizlere hem atışımızı daha hızlı hem daha grupmanımızı daha iyi, daha isabetli, daha pratik, çevre algısı daha geniş atışlar yapmamızı sağlayacak bazı teknolojiler çıkıyor. Red Dot bunların arasındaki en önemlisi. Şimdi ben avantajları geçmeden önce videoyu da çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Sonuçta YouTube yine bu aralar bize kafayı takmış durumda. Videoları bırakın önermeyi, kanalı önerilmesini falan kesti. Son bir ayda kanala gelen abone sayısı kırk yedi. <laughs> Teşekkürler YouTube. Şimdi avantajları geçmeden önce dezavantajları. Bir, pille çalışıyorlar. Piller bildiğiniz üzere sonsuz enerjiye sahip olan şeyler değil. Bunların zaman zaman değişmesi gerekiyor. Bu da şu demek değil ama yani bunu ben haftada bir değiştireceğim, işte ayda bir değiştireceğim falan değil. Çünkü piyasadaki rekabet artık tamamen bunun üzerine dönüyor. Şöyle söyleyeyim, dört yıl ömür biçilen red dot'lar var. iki. Mekaniksel olarak bunlar arızalanabilir. Nedir? Örneğin camları kırılabilir. Veyahut da içindeki devreler arızalanabilir. Veyahut da ledlerinde, arkadaki aydınlatma ledlerinde bir sorun olabilir. Bahsettiğim şeyler çok da popüler şeyler değil. Yani çok başınıza gelebilecek olası şeyler değil. O yüzden bilinen markaları, kaliteli markaları tercih etmelisiniz. Bunu size söyleyeyim. Geçen bir yarışma esnasında bir poligonda bir replika ürün gördüm. Fiyatı muazzam da iki yüz yetmiş lira falan mı neydi? Dedim ki yani içimden bunu alan iki yüz yetmiş liraya falan çöpe atmış olacak. Orası kesin. Peki neleri alabilirsiniz? Hızlıca istiyorsanız birkaç tane markada söyleyelim. Bu atla deve bir şey değil. Trijicon çok iyi. Lupon çok iyi. TruGlo fiyat güzel, ürün güzel. Vortex fiyat güzel, ürün güzel. Evet, Holosun çok güzel. Bu ürünleri tercih edebilirsiniz. Şuna dikkat edin. Piyasada ve dünya çapında bilinen ürünleri tercih edin. Öncesinde saydığımız kırılma, ayar bozma gibi şeyler başınıza gelmesin diye. Ve pil ömrü bu bahsettiğim ürünlerde oldukça yeterli. Keza şu Vortex son konumda iki aydır falan devamlı açık. Tahmin ediyorum bir seneye yakın bu haliyle pilini değiştirmeden gidebilirim. Üçüncü problem ne olarak söyleyebiliriz? Sıfırlamaları bozulabilir. Yani bu çok olası bir şey değil. Yine şöyle diyebiliriz. Bilinen markalarda bunu yaşamazsınız. Yani ben bu ürünü aldığım günden beri bir kere sıfırladım yarışmalarla ilgili. Bu arada videoda şunu belirtmiyorum artık. Odada herhangi bir mühimmat yok. İçinde bir tane lazer mühimmatım var. Onu da şöyle göstereyim size. Oradaki parlama ve kuru tetik antrenmanı yaptığım bu odada kapının üzerinde yer alan bazı hedeflerim mevcut. Bu da o gong sesini duyduğunuz hedef. Ne diyorduk? Sıfırlamaları bozulabilir. Bu olmayacak anlamına gelmiyor. Yani aldım ve sıfırlaması bozuldu. Bunlar gerçekten çok düşük ihtimaller. Ama şundan korkmayın. Yani bu vurdum, kenara çarptım, çıkarttım veyahut da her mekanizmayı oynattığımda sıfırlaması bozulur mu? Hayır, bozulmaz. E, ama bu da ihtimaller arasında olduğu için e, bunu da söylemek gerekiyor. Sonuçta bu ürünler çok böyle bebeksi, nazik ürünler değil. Bu ürünler gerçekten askeriyenin veyahut da askeri personelin veyahut da görev alan personellerin kullanması için üretilen ürünler olduğu için e, çok da nazik davranmanıza gerek yok. Sonuçta bunlar birer alet. dört. Çevresel faktörlerden etkilenebilirler. Nedir bu çevresel faktörler? Diyelim ki açık havada, serin bir havada atış yaptınız ve kapalı bir ortama girdiğinizde ısı değişikliğinden dolayı bu yapabilir. Veya şu arkasında şuradaki kırmızı noktanın önüne bir damla su veyahut da bir toz geldiğinde red dot'ınız tamamen görünmeyecek pozisyona gelebilir. Evet, biliyorum düşününce bile çok boktan bir iş gibi geliyor ama bunlar başınıza gelebilir. beş. Şunu söyleyebilirim. Çekip doğrulttuğunuz anda orada olmayabilir. Orada olmayabilir şu. Orada. Bam. Gez ve arpacıkta size yönlendirme yapacak bir arpacık var. Arpacığınız burada olduğu için doğrultmaya başladığınız anda fiziksel olarak takip edebileceğiniz bir pozisyonlama şansınız var. Bu gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor ama bu da çözülmeyecek dert mi? Değil. Pratik yaparak, birazcık daha antrenman yaparak bu problemi de ortadan kaldırabilirsiniz. Ve son olarak söyleyebileceğim bir dezavantaj ise, ya beş tane zaten saydın, daha bunun avantajı mı kaldı? Bu kadar dezavantaj varken bu yapılmaz. Ama bu içinizdeki tereddütleri ortadan kaldıracağıma emin olabilirsiniz. Çok mantıklı avantajlar da size söyleyeceğim. Son olarak da söyleyebileceğim şey şu. Red Dot'a geçiş yapmaya karar verirseniz biraz daha fazla antrenman yapmanız gerekiyor. Aslında bu dezavantaj değil, bir bakıma avantaj. Şunu da unutmayın. Eğer ki belli bir seviyede atıcıysanız yeni başlayanlara göre adaptasyon süreciniz daha hızlı olacaktır. Yani ben alışabildiysem sen de alışabilirsin. Bu kadar basit. Gelelim avantajlarına. İlk önce şunu söylemekte fayda var. Red Dot'lar gerçekten muhteşem bir inovasyon. Nedenlerini de söyleyelim. Bir, Red Dot ile uzun mesafe atışlarını yapmak kesinlikle, bunun altını çiziyorum. Yani bu, burada tartışmaya açık bir konu değil bu. Uzun mesafe atışlarında mekanik nişangahlara göre çok büyük avantaj. İki, eğer nasıl yapacağınızı biliyorsanız hareket halinde yapacağınız atışlarda da gerçekten mekanik nişangahlara göre bayağı büyük bir avantaj sağlıyor diyebilirim. Aslında üçlü odaklanmadan bahsederken bunu anlayacaksınız. Üç, hedef geçişlerinde çok da fark etmese de yine de çevresel algıyı göz önünde bulundurarak bir tık bir tık daha avantaj sağlıyor diyebilirim. dört. Mekanik nişangahlarda nişan hattınızı oluşturduğunuzda aslında beyniniz üç farklı şeye odaklanmaya çalışıyor. üç farklı mesafe. Bu da nedir? Siz hedefsiniz. Arpacığım ve gezi. Ben bu esnada hem hedefi hem arpacığı hem gezi gözümle odaklamaya çalışıyorum. Siz de yapın. Videoyu izlerken kaldırın ellerinizi. Kendinize bir hedef belirleyin. Hedefe bakın. Şu anda hedefe bakarken hem gez hem arpacık flu. Arpacığa baktığınızda hedef gez flu. Geze baktığınızda <laughs> arpacık hedef flu. Bu işte üç odaklı mesafeyi ölçmeye çalışıyoruz. üç şeye odaklanmaya çalışıyoruz. Böylelikle beyne birazcık daha fazla aslında sinyal gönderiyoruz. Olması gereken ne? Arpacık net, gez flu, hedef flu ve bunun üzerinde atışlar yapıyoruz bu düzlükte. Keza bunu stres altında elinizi sağa sola oynatırken ve düzlemde yürürken yapmanızı düşündüğünüzde ne demek istediğimi sanırım birçoğunuz anlayacaksınız. Peki Red Dot kullanımında ne oluyor? Red Dot kullanırken odak noktanız sürekli olarak tehdit unsurunda veya hedefte. Yani Red Dot üzerindeki noktayı hedefin üzerinize getirdiğinizde boom, isabetli bir atış yapmış olacaksınız. Diğer bir avantaj ise bunu siz de ilk atış gününüzde deneyebilirsiniz. Hedefimi belirledim. Bu kağıt hedef veyahut da bir tehdit unsuru olabilir. Mekanik nişangahımı doğrulttuğumda gördüğüm şey ve odaklandığım şey ne dedik? Arpacık net, hedef flu, gez flu. Hedef flu olduğu için bütün algım arpacıkta ve onun arkasındaki şeyi bunun üzerinde tutmaya çalışıyorum. Ama Red Dot'ı kullandığınızda hedef odaklı atışlar yapıyorsunuz. Bu ne demek? Benim için hedef net, hatta çevrem net ve nişangahım onun üzerinde havada belirdiği için hiç algım diğer şeyleri kaybetmiyor. Yani bu arada ben hedefime bakarken şuramdaki eşyadan ve bu tarafımdaki eşyadan bayağı farkındayım bütün her şeyin. Çevresel algım Red Dot'ta çok fazlasıyla genişliyor. Bunu poligona gittiğinizde lütfen test edin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Altı, yani biliyorum bu YouTube kanalını sadece siviller izlemiyor. Bu YouTube kanalını aynı zamanda meslekten insanlar da izliyor.
Red Dot karanlık ortamlarda çok büyük bir avantaj sağlıyor. Şimdi burada tridium nişangahlardan falan bahsedeceğiz ama tridium ne kadar parlarsa parlasın bir gece görüşün üstündeki Red Dot kullanımı bayağı çok ciddi bir şekilde ben buradayım diye size yol gösteren bir nişangahınız oluyor. Red Dot'ların avantajları ve dezavantajlarını bu şekilde sıralayabilirim. Videoya zaten geldiyseniz Red Dot ve umarım bu videoda aklınızdaki soru işaretlerini veyahut da bakış açınızı birazcık değiştirebilmişimdir. Amacımız insanlara bu iyidir, bu kötüdür, bunu tercih et, bunu tercih et değil. Hiçbir zaman size bir şey satmaya veyahut da bir şey pazarlama gayesinde olmadım. Bakış açılarımızı kıyaslıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I've been in your waters. I know one thing for sure. I've never been so close before. It's one way or the other.